Bornova Belediyesi ve Manisa Bağcılık Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü ile ortaklaşa düzenlediğimiz bağcılık eğitimine hoş geldiniz. İlk önce konuşmalarını yapmak üzere Manisa Bağcılık Araştırma Enstitüsü Müdürümüz Sayın Akay Ünal'ı.
Daha önce bir imza töreni gerçekleştirmiştik yukarıda. Tabii bu tarz talepler, özellikle belediyemizin desteği bizi her zaman memnun ediyor. Bildiğiniz gibi Bornova misketi bizim genetik kaynaklarımızdan olan bir çeşit. Şu anda kendi kurumumuzda 1453 ürün çeşidimiz var. Bunların hepsi bizim için değerli. Özellikle yerel yönetimler de bunlara destek verdikçe, daha fazla üreticimizle ulaştıkça bunlar bizim amaçlarımızın yerine getirilmesi için birer adım oluyor. O yüzden öncelikle belediye başkanıma, başkan yardımcıma Barbaros Taşer'e ve ekibine çok teşekkür ediyorum destekleri için. Daha sonra muhtarlarımıza ve siz değerli üreticilerimize. Bundan sonra her zaman belediyemizle beraber üreticilerimizin elimizden geldiğince arkanızda olacağımızı, destek vermek için hazır olduğumuzu söylemek istiyorum. Teşekkür ederim.
Geldiniz. Ben Barbaros Taşer, Bornova Belediyesi Başkan Yardımcısı. Sizlere öncelikle Bornova Belediye Başkanımız Sayın Ömer İşki adına hoş geldiniz diyorum. Katılımınız için bizim için çok önemli bir şeref verdiniz. Yerel tescilli ürün belgemizi alabilmek için çok mücadeleler verdik. Geçen dönemde bununla alakalı yerel tescil belgemizi almış olduk. Tescilli bir ürünümüz oldu. Bornova Misket Üzümü. Bunun yanında Bornova Kınalı Bamyamız da aynı şekilde Bornova'ya özgü olarak Türkiye ve uluslararası çapta tescillenmiş oldu. Bunun bizim Bornova açısından önemli olduğu noktayı da bahsetmek istiyorum. Bir, tanıtımımız, iki, kendi yerel ürünlerimizin de bir şekilde üretiminden kaybolmaması, unutulmaması adına, üretimin geliştirilmesi adına çok önemli. Bugün burada sağ olsun Manisa Bağcılık Araştırma Sayın Müdürümüz Akay Ünal ve sayın hocalarımız bizlere gerekli bakım ve tedavisi ve üretimiyle alakalı derin bilgiler veriyor. Teknolojinin, akademinin sadece toprakla bitkiyi buluşturmaktan ziyade teknoloji ve akademinin ne kadar bizim için değerli olduğunu, üretiminin ne kadar arttırıcı olduğunu bir kez daha öğrenmiş olduk. Sizler de bu vesileyle bizlerle bu anı paylaştığınız için teşekkür ederiz.
Fidan alan bütün üreticilerimizi de sahneye alabilirsek.
Burada genelde yapraklarımıza baktığımızda ilk sezonda, sezonun başlangıcında şu tarzda lekeler görmeyi göreceğiz elbette. Bu lekelerin bir kısmı besin elementiyle ilgili uyguladığınız gübreler, yaprak gübreleri, işte hemen hemen bu bağların olduğu her yerde %100 var. Bu hastalığımız genellikle nasıl belirti veriyor? Şimdi ona bakalım. Ve sezon boyunca da bu hastalıklı yapraklar, hastalıklı sürgünler devam ediyor ve sezon boyunca da tekrarlayarak bir sonraki yıla bu geçiyor.
Burada da gördüğünüz gibi ilk belirtilerimiz nasıl? Şurada.